Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'te yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. Çok yakından takip ettiğimiz bir başka mesele de tabii ki Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ ile ilgili gelişmeler biliyorsunuz. Ümit Hoca bugün kırk bir gündür e, maalesef e, demir parmaklıkların arkasında. Tabii Türkiye çok yakından takip ediyor bütün gelişmeleri ve bu çerçevede e, bize son durumu aktaracak olan bir isim Zafer Partisi'nden Samsun İl Başkanımız Sayın Alperen Carus canlı yayın için hazır karşımızda. Kendilerine öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Merhabalar Naim Hanım.
Ee, Sayın Başkan, çok merak ediyorum. Ee, sizin de çok yakından e, birebir İstanbul'la ilgilendiğinizi biliyorum. Ee, Sayın Hoca'nın bütün gelişmeleriyle detaylıca e, ilgilendiğiniz e, konusunu e, hakimim. E, biraz son duruma ilişkin bir bilgi verebilir misiniz? kırk bir gün oldu Ümit Özdağ, Profesör Doktor Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı maalesef e, cezaevinde ve bugün onun ad günü. Bugün üç Mart e, doğum günü, ad günü değil mi?
Evet.
E, nice sağlıklı senelere diyelim kendilerine ama son duruma ilişkin bilgiyi de sizden alalım.
Ya şöyle, Sayın Genel Başkanımızın sağlık durumuyla ilgili bir problem yok. Ee, kendisi gayet sağlıklı. O konuyla ilgili bir sorun yok ama tabii e, yapılmaya çalışılan veyahut da yapılan bu açılım politikalarından dolayı kendisi e, bu politikaların önünde engel olabilecek tek siyasi lider olarak görüldüğü için bugün e, maalesef tutuklu hala. kırk bir gün oldu. E, bugün doğum günü olmasına rağmen e, kendisi cezaevinde doğum günü kutlamak gibi bir buruk e, bir ruh durumuyla karşı karşıya bırakıyor. Hem kendisi o durumda hem biz o durumdayız. E, arzu ederdik ki tabii Genel Başkanımız şu an e, özgür olsun. E, hep beraber bu e, yapılmaya çalışılan, Türk milletinin aleyhine yapılmaya çalışılan açılım politikalarına karşı siyaset yapalım. Ama iktidar maalesef e, buna imkan tanımıyor.
Şimdi Sayın Başkan, tabii geldiğimiz noktayı da nasıl yorumladığını ben merak ediyorum. Şu aşağı yukarı yirmi gün kadar önce sizinle görüşmüştük. Bu arada sizin bir İstanbul'a gittiğinizi, oradaki eylemlere katkı verdiğinizi, oraya gelen konukları özellikle ilgilendiğinizi biliyorum, takip ettim. Şimdi bu geçen zaman zarfında özellikle bu yeni açılım süreciyle ilgili gelen gelinen noktaya ilişkin Sayın Genel Başkan'la birebir görüşme şansınız oldu mu, konuşma şansınız oldu mu?
Evet, yani Sayın Genel Başkanımızla e, bu konulara da çok kısa olmak kaydıyla konuşabildik. Yani kendisinin bize talimatı, kendisi e, dışarıdaymış gibi bu konuyla alakalı Türk milleti lehine mücadelemize devam etmemiz noktasında talimatı var bize. Biz de bunu uygulamaya çalışıyoruz. E, elimizden geleni de yapıyoruz ama tabii kendisinin e, gerek üslubu gerek halk nezdinde bu konudaki e, duruşu ile sahip olduğu itibar e, bu anlamda daha etkili bir siyaset yapmamızı sağlardı eğer dışarıda olmuş olsaydı. İktidar da bunu bildiği için kendisini kendi tabiriyle Abdullah Öcalan için rehin tutuluyorum diyor biliyorsunuz Sayın Genel Başkanımız. Ortada hiçbir hukuki gerekçe olmamasına rağmen, ki bunu ben kulaktan dolma söylemiyorum, yani bunu bir hukukçu olarak bilerek söylüyorum.
Hı hı.
Ortada kendisinin tutuklu olmasını gerektirecek hiçbir hukuki gerekçe bize göre yok. Süreçle alakalı isterseniz çok çok kısa bilgi vereyim.
Lütfen.
Ben kendisiyle görüşmeye gittiğimde henüz gözaltına alınma gerekçesi olarak gösterilen bu Antalya'daki hakaret meselesi, Cumhurbaşkanı'nın hakaret meselesinden dolayı herhangi bir dava açılmamıştı henüz. Ama ancak geçtiğimiz günlerde bu konuyla alakalı dava biliyorsunuz açıldı ve İstanbul otuz beşinci Asliye Ceza Mahkemesi e, dedi ki ben bu konuyla alakalı yetkili değilim. Yetkili olan mahkeme Antalya mahkemeleridir. Dolayısıyla bizim ilk günden beri ortaya koyduğumuz itiraz neydi? Ee, Sayın Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı'na hakaret etmemiştir. Siyasi eleştiri yapmıştır. Ancak hakaret ettiği kabul edilse dahi e, yetkili mahkeme ya Antalya Mahkemesi, yani suçun işlendiği yer olduğu iddia edilen yer mahkemesi Antalya, ya da en kötü ihtimalle Ankara mahkemeleri olacaktır demiştik. E, fakat İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı adeta bir Türkiye Cumhuriyet Başsavcılığı gibi davranmak suretiyle e, yetkisi olmadığı halde Sayın Genel Başkanımızı bu suçla gözaltına aldırmıştı apar topar Ankara'da.
Hı.
Nihayetinde e, kendileri de tahmin ediyorum bununla ilgili hukuki bir açmaza girdiklerini anlamış olacaklar ki bu sefer de Kayseri'de meydana gelen olayları gerekçe göstererek e, gözaltına alınan olay üzerinden değil de başka bir olay üzerinden Sayın Genel Başkanımızı tutuklatmışlardı. Bununla alakalı henüz iddianame düzenlenmiş değil. Yani Kayseri olayları diye tabir edilen olaylarla alakalı henüz bir iddianame düzenlenmiş değil. O iddianamenin de düzenlenmesi aslına bakarsanız iki günlük bir iş. Neden iki günlük bir iş? Çünkü e, bu suçlamanın konusu Genel Başkanımızın atmış olduğu tweetler. Atmış olduğu tweetler yoluyla işte Kayseri halkını kışkırttığı ve Suriyelileri, Suriyelilere yönelik eylemlere sebebiyet verdiği iddiası.
E, fakat e, tamamı zabıt altına alınmış, tespit edilmiş bu tweetlerden dolayı davanın henüz açılmaması da bir hukuk garabetidir. E, dolayısıyla ortada işte geçenlerde Fatih Altaylı, usta gazeteci Fatih Altaylı Sayın Genel Başkanımıza görüştü. Orada kendisi Fatih Bey'e de ifade etmişler. E, bu açılım süreci ve anayasa değişiklikleriyle ilgili konu netleşene kadar beni bırakmak istemiyorlar şeklinde bir beyan olmuş. E, yapılan işlemler de bunu
Ha, onu soracaktım. Evet, şimdi yani bayağı ciddi bir yol kat edildi ya Sayın Carus. Yani bayağı ciddi bir yol kat edildi. E, pek çoklarımızda büyük şaşkınlık yaşadığı bir süreç de yaşanıyor. Yani işte Devlet Bahçeli'nin Selahattin Demirtaş'ı telefonla araması gibi. Yani duyduğum zaman ben bile yani hani zannettim ki hani dünya nasıl bir ters döndü falan gibi düşünüyor insan ya. Şimdi bu ne kadar daha devam eder? Yani her şey bu tarafta, taşlar iktidarın istediği nitelikte yerli yerine oturduktan sonra e, benim anladığım da e, hani e, evet parti kapatılamadığı için genel başkan içeride tutuluyor. E, hani tırnak içinde söylüyorum. E, bir, bir, bir süreci takip ettiğinizde aynı tespitleri paylaşıyor musunuz? E, yoksa e, daha ileriye gidilir, daha fazla tutsak edilir gibi e, bir kanaatiniz var mı? E, çünkü iktidar iktidarda kalmak istiyor ve bunun da gerek bu, bu, bunu buna sahip olabilmek için de gereken bütün taşları döşüyor ya. Yani bu süreç daha fazla ne kadar uzayabilir Ümit Özdağ adına?
Naime Hanım bakın, e, bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler yönetme hakkını anayasaya sadakatte bağlı olma yemini neticesinde elde etmiş kişiler. Ancak anayasanın değişmez maddeleri, ilk dört maddesi ve bunun mütemmim cüzü niteliğindeki altmış altıncı ve kırk ikinci maddeler, yani Türk milletinin e, anayasayla işaret edildiği altmış altıncı madde ve resmi dil olarak Türkçenin belirtildiği kırk ikinci maddenin pazarlığa açılması, bunun dışında da üniter yapımızın pazarlığa açılması, işte eski Başbakan Binali Yıldırım'ın e, açıkça da ifade ettiği gibi e, üniter yapının gevşetilmesi, e, başka etnik unsurların anayasaya ve et, başka etnik dillerin anayasaya girmesi gibi konuların Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, tekrar tekrar seçilebilmesinin önünün açılması şartıyla kabul edilebileceğine yönelik sözleri çok tarihsiz sözler.
Hı.
Ancak bunlar boş sözler değil. Yani Binali Bey bunları durup dururken e, söylemiş değil. E, biz bugün Y P G adına konuşanların, P K K adına konuşanların, e, Kürt diasporası veya P K K diasporası diye Avrupa'da konuşanların e, esasında e, ne zamandan beri bu konunun konuşulduğuna dair e, açıklamaları var. E, bir yıldan beri aşağı yukarı bunun pazarlığının yapıldığı anlaşılıyor. E,
Ama hoca da farkındaymış zaten bunun. Yani hocanın daha önceki yaptığı açıklamalardan, değil mi?
tabii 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 biz bununla ilgili Tabii biz de bunları takip ediyorduk. Sayın Genel Başkanımız da farkında. Yani bugün e, bu bir anda karar verilmiş bir şey değil. Aslında buradan şöyle bir durum ortaya çıkıyor Naim Hanım. Yani birincisi Türkiye'yi yönetenler e, sadakatle bağlı olmak e, zorunda oldukları, kanunen ve anayasa gereği sadakatle bağlı olmak zorunda oldukları anayasayı şu an ifade etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Bunu bir yazalım kenara.
Çok önemli.
Yani ifade etmeye çalışıyorlar. Çünkü siz meşruiyetinizi bu anayasaya bağlılıkla e, elde etmiş oluyorsunuz. Etmiş olduğunuz yeminle elde etmiş oluyorsunuz. Yemin şekil şartı biliyorsunuz. Yemin etmemiş olsanız e, görevinize başlayamıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bunun altını çiziyorum. Yani siz e, anayasanın rejimle alakalı temel maddelerini çiğnediğiniz anda bu anayasa hukukunda zaten tartışmalı bir durum. Ee, böyle bir şey yapmaya kalktığınız anda hukukun dışına çıkarsınız. İllegal alana kayarsınız diyor anayasa hukuku. Dolayısıyla çok fazla tartışma yaratacak şeylerle uğraşıyorlar. Ee, bir diğer husus, burada e, geçtiğimiz seçimi bu iktidar e, karşı tarafı, yani Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı şeklinde yapılan e, ikinci turda özellikle karşı tarafa özellikle ne diye yüklendiler? Dediler ki siz seçimi kazanırsanız Abdullah Öcalan'ı çıkaracaksınız, Selahattin Demirtaş'ı çıkaracaksınız, Türkiye'yi böleceksiniz. Hatta bununla alakalı e, insanların gözünün içine baka baka sahte videolar yaptılar ve bunu da itiraf etmekten çekinmediler. Yani seçimi kazanmayı bu siyaset eksenine oturttular. İnsanlar da dediler ki evet, Millet İttifakı e, bu H D P ile gizli kapaklı ilişkiler içerisinde biz Cumhur İttifakı'na oy verelim ki H D P'nin talepleri Türkiye'de hayata geçmesin. Dolayısıyla P K K'nın talepleri Türkiye'de hayata geçmesin diye birçok vatandaşımız Sayın Cumhurbaşkanı'na gitti, oy verdi. E, gelinen noktada ne görüyoruz? Neredeyse seçim biter bitmez bu iktidar oturup P K K ile, H D P ile, DEM Parti ile, İmralı ile pazarlığa başlamış. Neyin pazarlığına başlamış? Sen bana bundan sonraki seçimlerde problemsiz bir şekilde aday olmanın önünü aç. Yani ver dört yüz vekili, halkın önünden de kaçıralım hatta böyle bir anayasa değişikliği e, meselesini deniyor anladığımız kadarıyla. Ben de sana senin istediğin işte özerkliktir, e, Kürtçenin anayasaya resmi dil olarak girmesidir veyahut da altmış altıncı maddedeki Türklük ibaresinin kaldırılmasıdır gibi senin taleplerini yerine getireyim.
Naim Hanım, şunun altını kalın kalın çizmek lazım. Bakın, Türkiye e, aşağı yukarı kırk yıldan uzun süredir bu terörle mücadele ediyor. Terörün gerekçesi Türkiye'yi bölmek. Terörün gerekçesi Türkiye'de çift dillilik, çift milletlilik yaratmak. Dolayısıyla e, kırk yıldır bu amaçla kan döken bir terör örgütüyle karşı karşıyayız. Siz bugün terör örgütünün istediği her şeyi terör örgütüne vererek biz kanı durdurduk dediğiniz zaman e, Türk milletinin egemenlik haklarını hiçe saydığınız zaman milleti aptal yerine koymuş olursunuz. Bu millet zaten kırk beş yıl önce de bu talep ettiği şeyleri terör örgütü denilen bu lanet yapıya vererek e, kan hiç başından beri dökmeyebilirdi. Talep edilen her şeyi bugün verdiğinizde kanı dökmüş, e, kan dökmeyi engellemiş olmayı bir marifetmiş gibi Türk milletine bir ihsanda bulunuyormuş gibi sunamazsınız. Biz Zafer Partililer, Türk milliyetçileri olarak bu iktidarın sırf koltuk uğruna Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, sonu belirsiz bir uçuruma doğru sürüklemesine engel olmak için elimizden geleni yapacağız. Yani Sayın Genel Başkanımız gibi bizi de tutuklasalar e, neye mal olursa olsun bunun mücadelesini yapacağız.
Ama Sayın Başkan, geçtiğimiz günlerde bir iftar programında şehit aileleri ve gazi yakınlarıyla bir akşam yemeği yedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ee, ben açıkçası orada e, önemsedim. Orada e, gösterilecek olan bir tepkiyi, e, yani tepki derken fevri bir tepkiden bahsetmiyorum ama yani bu işin sonu nereye gidecek diye bir şehit anasından babasından bir şey duymak istedim. E, anladığım kadarıyla böyle de bir e, şeyde, zeminde de böyle bir hareketlik hali de yok. Siz görüşüyor musunuz onlarla? Mesela şehit yakınlarından, hani hukukçu olmanız, avukat olmanız dolayısıyla da muhtemelen daha fazlaca da belki iletişim kurmak isteyenler oluyordur. Hiç böyle bir nabız yokladınız mı? Ne diyorlar? Çünkü ekranlarda falan da onlarla ilgili bir açıklama yapan bir dernek, bir kuruluş, bir şey görmüyorum ben.
Naime Hanım şöyle, yani şehit yakınları da az sayıdaki bir insandan bahsetmiyoruz. Çok geniş bir, maalesef çok geniş bir e, kitle bunlar.
Çok. Tabii.
Binlerce şehidimiz var bizim terörle mücadelede, binlerce gazimiz var. E, dolayısıyla iktidar bunların içerisinden anladığımız kadarıyla kendisiyle e, çelişmeyenleri, bu konuya isyan etmeyenleri sanki toplamış gibi bende bir algı oluştu. E, en azından
Biz de acaba gerçekten şehit yakını mı diye düşündük. Ne yalan söyleyeyim.
yani şunu net bir şekilde ifade etmek lazım. Pakize Hanım'ız var biliyorsunuz. Bizim e, partimizin mitingine de gelip konuştu.
Evet.
E, Pakize Hanım şehit yakını değil mesela. O veya onunla birlikte aynı düşüncede olan şehit yakınları bu iftarlara, bu programlara niye çağrılmıyorlar?
Hı hı. Değil mi?
Yani Pakize Hanım bu konuyla alakalı çok net. Ben sosyal medyayı çok aktif kullanan bir insanım ve orada da e, şehit yakınlarının tepkilerini görüyorum ben. Yani bugün Türkiye'de çok açık bir şekilde e, havuç sopa siyasetiyle toplumu terbiye etmeye çalışan bir iktidar var. Yani bana itaat edersen işte sana bir kısım e, iş imkanları sağlarım, bir kısım, kısım sosyal imkanlar sağlarım. Bana itaat etmezsen Pakize Ana gibi seni davalarla yorarım, boğarım diyen bir iktidar var. E, dolayısıyla oradaki şehit yakınlarının tavrının niye o şekilde olduğu konusunda benim çok net bir fikrim maalesef yok. Ama e, şunu söyleyebilirim. E, hakikaten bu konuyla ilgili bilinçli olan, dertli olan şehit yakınları isyan halinde. Bırakın şehit yakınlarını, bütün aslına bakarsanız konuyu takip eden Türk milleti kaygılı ve isyan ediyor. Yani biz madem bu terör örgütünün her istediğini yapacaktık, evlatlarımızı gencecik yaşlarda niye şehit verdik, niye gazi verdik? E bugün ben ampute olmuş, kolunu bacağını kaybetmiş e, şey, gazilerimizi görüyorum.
Tabii.
Yani bunlar e, maalesef işte resim atıyorlar. Yani kullanmakta oldukları...
Tabii tabii yirmi üç bin kişi var Sayın Başkan. Yani gazi kabul edilmeyen ama terörle mücadelede uzuvlarını kaybetmiş yirmi üç bin kişiden bahsediyoruz. Hani resmi olarak gazilerimizi, şehitlerimiz evet, ama bir de terörle mücadele esnasında maalesef e, uzuvlarını kaybetmiş yirmi üç bin insandan bahsediyoruz.
Evet.
E, yani tabii çok çok taraflı meseleler var. Yani laikliğin çok tartışıldığı bir süreç, işte ekonomik alanda e, iyi kariyeri olan insanlarla yaşanan gelişmeler, siyasetçilerin bu şekilde e, gündemde, e, hapishanelerde, cezaevlerinde oluşu gibi gibi. Ama gelinen noktada tabii e, kamu vicdanını e, biraz böyle e, huzursuz eden bir süreç ve maalesef şeffaf olmayan bir süreç. En büyük e, problem de bence o. Yani yoksa kim istemez barış olsun?
E, tabii ki Naime Hanım, yani bugün e, terör örgütü silah bırakıyorum dese biz hayır mı diyeceğiz? Terör örgütü bugün teröre son veriyorum dese biz hayır mı diyeceğiz? Ama bizim hayır dediğimiz şey şu, terörün bitmesi değil bizim hayır dediğimiz şey.
Tabii.
Bizim hayır dediğimiz şey e, terör örgütünün taleplerine boyun eğilmesi. Bu talepler nedir? Bu talepler Doğu Güneydoğu başta olmak üzere, hatta Türkiye'nin belki de yarın öbür gün metropol şehirlerindeki bir kısım ilçeler, terör örgütünün bir şekilde e, elini kolunu uzatabildiği ilçelerde bunlar özerklik istiyorlar. Bunlar diyorlar ki Türkçe resmi dil olmaktan çıksın, bunun yanına biz başka diller koyalım. Bunlar eğitim dili başka başka dillerde yapılsın istiyorlar. Bunlar E, anayasadaki ulus tanımının ortadan kaldırılmasını istiyorlar. Bütün bunlar Türkiye'nin Yugoslavyalaşmasına, Iraklaşmasına, Suriyeleşmesine sebebiyet verecek şeyler. Yarınlarda Türk milletinin evlatlarının çok büyük acılar çekmesine sebep olacak şeyler. Dolayısıyla bu iktidar koltuk uğruna Türk milletine bu kötülüğü yapmasın. Yani yaptıkları
Evet, çok güzel anlattınız. Ee, şöyle yani herkesin anlayabileceği nitelikteki tespitleriniz çok dikkat çekici. Özellikle işte Suriye gibi, Irak gibi olmasın, Yugoslavyalaşmasın Türkiye. Yani dil birliği değil mi? Toprak birliği. Ee, çünkü şöyle bir harita var. Ee, Sivas'tan aşağıya böyle bir dümdüz çizgi çizdiğinizde e, Büyük Orta Doğu Projesi ile ilgili adım adım gerçekleşen Amerika'nın, İngiltere'nin, Fransa'nın da işin içinde olduğu bir e, organizasyon hayat buluyor. E, ona, ona çok dikkat etmek lazım. Ya bir şey daha soracaktım, aklımdaydı size ama çok vaktimiz de kalmadı, zamanı aşmışız. E, ben çok teşekkür ederim, müteşekkirim. E, bütün bu gerçeklikleri kuşkusuz siz çeşitli mitinglerle anlatmaya çalışıyorsunuz. E, o rutin yapılan mitingler e, devam ediyor mu? Nedir durum? Son durum?
En son Eskişehir'de bir miting yapıldı Naim Hanım.
Aha.
Ee, Genel Başkan Vekilimiz Ali Şehirlioğlu Bey ve diğer genel başkan yardımcılarımız mitingleri devam ettiriyorlar. Ee, ama inanın parti olarak çok zor şartlarda biz bu faaliyetleri yürütüyoruz. Yani bizim partimiz hazine yardımı almıyor bildiğiniz gibi. Üstelik de partimiz üzerinde çok ciddi hukuki baskılar e, hükümet tarafından uygulanıyor. E, gençlerimiz e, genel başkanımızın içinde bulunduğu haksız durumla alakalı e, broşür dağıtıyorlar. Bu broşürlere polis el koyuyor. Parti teşkilatlarımıza zaman zaman polis gelip işte bu broşürleri suç unsuruymuş gibi toplamaya kalkıyor. Pankartlarımız toplanmaya çalışılıyor vesaire. Bütün bu şartlara rağmen parti teşkilatlarımızdaki kardeşlerimiz, arkadaşlarımız yılmadan mücadeleye devam ediyorlar. Ee, yani bütün bunlar Türk milletinin e, mutluluğu ve refahı için, egemenliği için yapılan şeyler. Emin olun koltuk mücadelesi değil bu. Ee, biz şu an Zafer Partisi
Başkan Bey, şeyi sorabilir miyim? Maddi destek vermek isteyenlere size herhangi bir şekilde bağışta bulunmaları falan yasal olarak mümkün mü?
mümkün partimizin e, I B A N numaraları var e, genel merkezimizin sayfasında, Ümit Bey'in Twitter sayfasında. E, zaten partimiz de bu bağışlarla faaliyetlerini yürütüyor. Türk milletinin e,
Evet. Onu, onu da bir söylemiş olalım. Ben biliyorum Twitter sayfasında Sayın e, Genel Başkan'ın ana sayfasında I B A N numaraları var. Bu yani bir yardım, maddi açıdan destek vermek maksatlı bir yardım e, söz konusu olur. A, arzu ederseniz de buralara e, göndermeniz yasal, hiçbir e, şeysi yok. Hukuki bir sıkıntısı söz konusu değil.
tabii, tabii ki kanuna uygundur.
Evet, biz duyurmuş olalım.
Problem teşkil etmez.
Hı hı. Birazcık daha belki eliniz kuvvetlenir bu manada. Sayın Başkan, çok teşekkür ederim katılımınız için. Son duruma ilişkin bilgileri aldık. Mutlaka eksik noksan bıraktığımız ayrıntılar var ama süremizin sonuna geldik. Ben tekrar geçmiş olsun diliyorum. Size güç diliyorum. E, e, ne zaman göreceksiniz Sayın Genel Başkanı?
Evet.
E, en yakın zamanda gidecek misiniz İstanbul'a? Ziyaret edecek misiniz?
Yani Ramazan ayı içerisinde bir gidip Sayın Genel Başkanımızı hem bir ziyaret etmek hem orada e, çadırların çadırda Genel Başkanımıza saygı nöbetine devam eden arkadaşlarımızla beraber olmak niyetindeyim. E, gidersem sizin de selamlarınızı ileteceğim Naim.
Çok sevgiler. Tabii lütfen, lütfen.
Değerlerinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür Ben de
Yani söylenecek çok şey var ama e, dediğiniz gibi vakit sınırlı. Görüşmek üzere.
Evet, gerçekten çok teşekkürler.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Oradaki arkadaşlar da bir an eksik bırakmadan saygı nöbetini devam ettirdiler. Hukuk nöbeti devam ettiriyorlar aslında. Onlara da bütün iyi niyetle kolaylıklar dileyelim. Çok teşekkür ederiz tekrar. Sevgili izleyiciler, Zafer Partisi Samsun İl Başkanı Sayın Alperen Carus canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu.
Tamam.
Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.